Arkadaşlar 97 abone olduğunuz için size özel şut videosu çekeceğiz. Şimdi burada kamera kaleci neden gösterdiğimizi kendisi söylesin.
Arkadaşlar ben Ege Girayev'in kanalında zaten yüzümü gösteriyorum. O yüzden bu kanalda da gösteriyorum. Çünkü bir şey olmaz. Barış'ın annesi izin vermediği için göstermiyor.
Poyraz da gösteriyordu değil mi?
Poyraz Neyse korkuyormuş arkadaşlar.
Hayır ben göstermem, korkuyorum.
Neyse arkadaşlar şimdi kameraya veriyoruz. Al kamerana.
Aldı.
Sıra sıra çekeceğiz daha.
Yüzü göster.
Arkadaşlar Ege Giray Evin kanalına lütfen abone olun. Kanalın adı Bizim Ekip. Bizim Ekip diye aratırsanız kanalın adını değiştireceğiz zaten. Bizim Ekip diye aratıyorsunuz. Bizim ekibin tam sağ alt köşesinde Ege Giray Evin yazıyor. Lütfen ona abone olun.
Hadi
Arkadaşlar zaten açıklamaya grubun ismi
Barış.
Kanalın ismini koyarız.
Sıra sıra çekiyoruz değil mi?
Evet şimdi ilk ben atıyorum. Mustafa geç kaleye.
Bak orta saha gerisinden.
Evet arkadaşlar şimdi orta saha gerisine geçiyoruz.
Bakalım Barış'tan.
Göster, kaleyi göster.
Bakalım topa.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Ayak kabiliyetim bok gibi arkadaşlar. Lütfen
Al şunu al. Al şunu lan.
Arkadaşlar ayak kabiliyetim çok kötüdür. Lütfen küfür etmeyin. Şimdi arkadaşlar Poyraz'da. Sonra kaleciye geçecek sıra. Evet.
Oğlum o zaman kim kaleye geçecek?
Sonra ben geçerim. Sen geçeceksin.
Niye sen lan?
100 100 100 100 şey. Hadi çek şimdi.
Kaldırmak var mı?
Var. İstersen senin Poyraz yüzün göründü azıcık, bir şey olmaz. Sen azıcık gösteriyordun. Evet arkadaşlar şimdi sıra Mustafa'da, kalecide. Kaleye Poyraz geçiyor. Şimdi Mustafa geliyor. Mustafa makas atıyor. Yerinde geç Mustafa. Yaramaz Mustafa. Şimdi atacak şimdi. Herkes şu an sıfır. Şu an kale orada. Göster atıyor. Düt. Düt. Şut. Vuruyor ve o da gol olmuyor. Şimdi arkadaşlar sıra bende. Hayır şimdi sıra bende yine. Şimdi kameraman gel buraya. Kameraman gel. Poyraz gel lan.
Ben çekerim.
Tamam ah. Yüzümü gösterme.
Tamam. Dur yüzünü göstermeden sadece bedenini çektim. Tamam çekiyor arkadaş. Tuttu. Ömer tuttu arkadaşlar.
Sen kale geçiyorsun.
Tamam.
Ben niye kaleye geçiyorum?
Ben. Hadi şimdi Mustafa Poyraz çekiyor arkadaşlar. Hadi.
Hadi bakalım.
Düt.
Atıyor.
Gol!
Ve ilk golünü atıyor. Suyu da çek.
Niye suyu çekiyorsun?
Suyu çek.
Niye suyu çektin lan?
Çek, sen Ronaldo'cusun ya.
<laughs> O Ronaldo'cuyum diye suyu mu çektin?
Şimdi Mustafa'dan kaç Mustafa Poyraz kaleye.
Hayır, sen de çekeceksin daha Mustafa'ya, evet. Sen de Mustafa'ya çekeceksin.
Yok yok, ben çektim, sen çektin, şimdi Mustafa çekiyor. Geç kaleye.
Ben şeyden çekiyorum, diğer taraftan.
Tamam arkadaşlar, şu an diğer taraftan çekiyor.
Ama nasıl da golü attın Mustafa'ya?
Evet arkadaşlar, şu an çekiyor.
Kaleyi göster.
Sen önce şu an at bir gösteririm.
3.